Şimdi Erzincan'da altın madeninde siyanürlü toprak kaydı ya. Hani 9 işçimiz de orada kaldı, hala bulunamıyor ya. Hani o siyanürün Fırat Nehri'ne akma ihtimali var ya, kim bilir belki de akıyordur. Hani bu tür madenlerin ya da tesislerin ÇED denilen bir izin belgesi düzenleniyor. Yani ÇED dediğimiz çevresel etki değerlendirmesi. Ve bu maden firmasına ÇED raporu verildiğinde Sayın Murat Kurum Çevre ve Şehircilik Bakanı'ydı ya. Şimdi Murat Kurum çıkmış diyor ki bizim bakanlık olarak ÇED raporu verip vermeme yetkimiz yok. ÇED raporunu 21 ayrı kurul değerlendirir, görüşlerini yazar. Biz diyor bakanlık olarak onu sadece onaylarız ya da onaylamayız. Ha, şimdi asıl yetki kimde? O 21 kurum olumlu rapor da vermiş olsa, olumsuz rapor da vermiş olsa Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bunu isterse onaylamayabilir ya da onaylar. Şimdi asıl yetki burada o 21 kurumda mı yoksa bakanlıkta mı?